Çok kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Sukavuşan'dan kahreden haber geldi. Değerli izleyenler, Azerbaycan'ın Ermenistan'ın işgal ettiği topraklara yönelik yürüttüğü operasyonlar neticesinde işgal altından kurtarılan Sukavuşan'a Azerbaycan bayrağı diken İlkin Ferzeliyev'in şehit düştüğü açıklandı. Azerbaycan bayrağını Ermenistan işgalinden kurtarılan Sukavuşan kentine çeken Azerbaycan askeri İlkin Ferzeliyev'in Teter'deki baba ocağına şehit haberi ulaştı. Ferzeliyev'in babası şehit oğluyla son diyaloglarını anlattı. Şehidin babası Azat Ferzeliyev, oğlu İlkin'in bayrağı dikmeden önce son konuşmasını anlatarak, "Oğlumla konuştuğumda tek söylediğim şuydu. Bayrağı dik İlkin ama lütfen hayatta kal, şehit yoldaşlarının kanını yerde bırakma" dedi. Ferzeliyev, "Oğullarımız şimdi kaybettiğimiz toprakları iade ediyor. Sanki alnımızdaki o izi siliyor. Şehit haberini duydum ama babalık duyguları bana oğlumun yaşadığını söylüyor" diye konuştu.